Evet, burası AyaYorgi Kilisesi. Her sene Nisan'ın yirmi üçünde ayine gelirler. Ve insanlar burada dilek dilerler. Dediğim gibi dilekleri yerine geldiğinde de tekrar burayı ziyaret ederler. Ama buranın daha acıklı bir hikayesi var. bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı'nda Alparslan'a yenilen Bizans ordusunun komutanı Romen Diyojen, Alparslan tarafından esir alındıktan sonra Alparslan'ın çadırında misafir edilir ve daha sonra silahları ellerinden toplanarak, e, Bizans'a geri gönderilir. O zamanki Bizans İmparatoru Justinian, Romen Diyojen'in gözlerini kızgın demirle kör eder ve bu adaya, buraya sürgüne gönderir. Romen Diyojen burada ömrünün sonuna kadar yaşar. Öldükten sonra da buraya gömülür. Ve burada ah ederek yaşar. Hayatının son yıllarını burada geçirir. Burada bir de manastır var. Daha sonra burada gömülür. İlginç bir hikayesi var.